Anti-Darwinist faaliyetin ardından Türk İslam Birliği. Ülkemizin güneydoğusunda yaşayan Kürt kardeşlerimiz çok dindar, çok dürüst, çok üstün ahlaklı insanlardır. Komünist teröristlerin oradaki nur gibi insanlarımızı korkutup tehdit etmelerinin önüne bir an önce geçmek gerekmektedir. Onların o güzel ve temiz ahlaklarının muhafazası, huzur, güvenlik ve rahatlık içinde yaşamalarının sağlanması için mutlaka Darwinist, materyalist, komünist zihniyetin o bölgeden temizlenmesi ve acilen Türk İslam Birliği'nin kurulması gerekmektedir. Türk İslam Birliği bir sevgi birliğidir, muhabbet birliğidir, gönül birliğidir. Türkiye bu birlikte bir ağabey, bir öncü, bir hadim rolü üstlenecektir. O yüzden bu birlik Türk İslam Birliği adını alacaktır. İslam'a göre hiçbir ırk diğerinden üstün olamayacağından bu birlikte ırk üstünlüğü diye bir kavram olmayacaktır. Türkiye'de yaşayan ve Türk olan her vatandaşımız Kürt, Çerkez, Zaza, Laz, Boşnak, Gürcü, Arap bu birliğin içinde olacağı gibi dünyadaki tüm Müslüman ülke ve topluluklar da bu birliğin içinde olacaktır. Birlik olmak Türk İslam dünyasına müthiş bir güç kazandıracaktır. Temeli dünya üzerindeki en sağlam kaynağı Allah sevgisine ve Allah korkusuna dayalı olan bu birliğin bozulması, dağılıp yıkılması Allah'ın dilemesi dışında hiçbir şekilde mümkün olmayacaktır. Türk İslam Birliği, Müslüman ülkeler arasındaki anlaşmazlıkları çözüp İslam dünyasına sulh getirecek, bir yandan da dünya genelinde çatışma ve savaşı kışkırtan her türlü hareketin karşısında yer alacak, savaşı körükleyen her türlü girişime karşı engelleyici bir güç olacaktır. Dolayısıyla Türk İslam Birliği'nin kurulmasıyla Amerika, Avrupa, Çin, Rusya, İsrail, kısacası Müslüman olsun olmasın tüm dünya ülkeleri rahatlayacaktır. Terör sorunu son bulacak, yeraltı kaynaklarına ve ham maddelere ulaşım garanti altına alınacak, ekonomik ve sosyal düzen korunacak, kültürel ve sosyal çatışmalar tamamen ortadan kalkacaktır. Türk İslam Birliği, Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin belirttiği gibi Müslümanların Hristiyan ve Musevilerle ittifakıyla gerçekleşecektir. Şimdiye kadar inananların arasına nifak sokmak isteyenlerin oyunları bozulacak ve tüm dünyada inananlar güçlerini birleştirerek bir birlik olacaklardır. Dolayısıyla bu, bütün sapkın komünist ve materyalist sistemlerin önündeki dev bir güç olarak dünya tarihinde ilk defa meydana gelecektir. Dolayısıyla Türk İslam Birliği, Müslümanların yanı sıra tüm Hristiyanları ve Musevileri de içine alan, onları kucaklayan bir kurtuluş olacaktır.
Türk İslam Birliği'nde hiçbir insan acı çekmeyecektir. Dininden, teninden, renginden, inançlarından dolayı kimse öldürülmeyecektir. Zulme uğramayacak, fakir olmayacaktır. Ezilmeyecektir. Korku duymayacak, hukukta, adalette sorun yaşamayacaktır. Faili belli olmayan olaylar olmayacak, yokluk ve yoksulluk olmayacak, bir kısım insanlar zenginlik içindelerken bir bölümü açlığa mahkum edilmeyecektir. Ümitsizlik ortadan kalkacak, herkes mutluluk, sevinç, rahatlık içinde ümit var yaşayacaktır. Kimse cahil ve bilgisiz kalmayacak, eğitime büyük önem verilecek, son derece eğitimli ve kültürlü toplumlar yetişecektir. Türk İslam Birliği ticareti canlandıracak, ekonomiyi güçlendirecek, ekonomide, siyasi alanda ve kültürel sahada dünya ülkeleri arasında gerçekleştirilecek bir bütünlük, geri kalmış olanların hızla ilerlemesine, imkanların en verimli şekilde kullanılabilmesine imkan tanıyacaktır. Ekonomik büyüme, bilim ve teknolojiye yapılacak yatırımları arttıracaktır. Ekonominin gelişimiyle birlikte eğitim seviyesinde de doğal olarak bir yükselme olacak, toplum çok yönlü gelişecektir. Oluşturulacak bir ortak pazar sayesinde bir ülkede üretilen ürünler gümrük, kota gibi engellere takılmadan bir diğer ülkede kolaylıkla pazarlanabilecektir. Ticaret alanı genişleyecek, tüm ülkelerin pazar payı artacak, ihracat gelişecek. Bu, ülkelerdeki sanayileşme sürecini hızlandıracak, ekonomide sağlanacak kalkınma ile teknolojide de gelişme yaşanacaktır. Ekonomik kriz ortadan kalkacaktır. Dolayısıyla bu durum bütün dünyaya sirayet edecektir. Bütün dünya zenginleşecek, ticari hareketlilik çok artacaktır. Bu doğrultuda Türk milletine çok büyük bir görev düşmektedir. Türkiye'nin görevi tüm dünyaya huzur, refah ve bereket getirecek, Türk İslam aleminin lideri olmasıdır. Türk İslam aleminin liderliği Türkiye için dünya tarihinin en büyük vazifelerinden birisidir. Türk milletinin en hayati görevlerinden biri budur. Yani Türk milletinin görevi sadece Türkiye'yi kurtarmak değil, bütün dünya ülkelerini kurtarmak ve dünya barışı ve refahını sağlamaktır.